Tamam ha.
Arkamızdaki taş duvar daha önce gördüğünüz gibi çökmüştü. Sonradan bu taş duvarı belediye ekiplerimiz yaptı. Yaptıktan sonra burada bulunan o taş duvardan bu tarafa doğru olan beton da ayrılmıştı belli bir mesafe. Orayı yapmışken bu betonu da yapalım dediler hane sahipleri, fırının sahibi. Fakat yapmadılar. Sonradan zaman geçti. Belediye ekiplerimiz tekrardan burayı açtılar. Fakat gece saatlerinde tekrardan toprak ürktü. Toprak kayması oldu. Burada değildim. Sabah geldiğimiz zaman ben kuaför dükkanımı açtım. Fakat yavaş yavaş kaymaya devam ediyordu toprak. Yağmur yağdıkça kayıyordu. Şu anda iş makinesi. Tabii gördüğünüz gibi kepçe toprağa dayalı bir şekilde şu anda bu şekilde. Yani fırının sahibi olan amcamız bir an önce yapılmasını talep etti ama şu an bir bilgimiz yok.
İşte belediye izin veriyor. Bak.
Can abi.
Tabii açıktır.
Biz Arnavut da buradan gelirken bu yol çökeceğini söyledi Arnavut. Bak
Ben bu sabah ne fark ettim? Oradan gidecek.
Siz araba mı? Ha.
Gelen yama
Yıllar yıllar yama yaptılar.
Bugün de fırın arabasıyla geldiler.
Doğru vardı ama.